Hepinize selam, burada bugün sizlerle birlikte motor oyunu önerim var. Evet, burada şimdi bu videoda 3 tane motor önerim var. Ciddi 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 hepsi birbirinden iyi. Laf fazla uzatmadan başlayalım. Evet, burada. Burada birinci oyunumuz Traffic Riders. Ciddi ciddi ben bu oyunu çok beğeniyorum. Eskiden de oynuyordum. Hala oynamıyorum, arada sırada tek yani. Ama güzel oyunu beğeniyorum ciddi ciddi. Yani fazla da olmasa oynuyorum yine. Önereyim. Canınız sıkıldığında 2-3 yani kafanızı dağıtmak istediğinizde kesinlikle Traffic Riders'ı önerebilirim. Bence çok güzel bir oyun. Evet, bakayım bunun kaç 500 milyon indirmesi var yani. Bu çok eski bir oyun hatta ciddi ciddi. Vay arkadaş. Bu oyun çok güzel. Olmuş, elinize sağlık. Reklam olsa olsun wifi kapatıyor. Adam bakın bu Traffic Riders'ın sahibi Traffic Rangers Wings of Fire diye bir oyunda bence çok güzel bir oyun. Ben beğeniyorum yani. Adama da full 5 yıldız 5 yıldız vermiş. Hani 5 4.5 yıldız da baksanıza. Çok iyi ya. Bence de yani. Evet, hadi ikinci oyunumuza. Evet, böyle ikinci oyunumuz ise motor bir şey. Ya söyleyeyim işte, kafam Allah bullak bugünlerde. İşte bu oyunda çok güzel bir oyun, ciddi ciddi mükemmel bir oyun. Motor efekti olsun, şey olsun. Bunun şey, bunu hatta adam size bir miktar daha para veriyor. Gidip en iyi en son motor alabiliyorsunuz, ciddi ciddi çok güzel. Parkurlar var, parkurlarda eğlenebilirsiniz, hiç sıkıntı değil. Ben beğeniyorum yani, çok güzel bir oyun. Oynuyorum ama şeyde bu ben bilgisayardan arada sırada, bu da arada sırada oynuyorum. Bilgisayarda açıyorum burada sitesi, o da oynuyorum. Hani fazla şey yapmıyorum yani. Telefonu neden yüklemiyorum ama yükleyeyim ya, arada sırada misafirliğe falan gittiğim zaman, gezdiğim zaman yükleyeyim, canım sıkıldı. Ama oyun ciddi ciddi güzel bu arada, çok iyi yani. Şimdi yorumlara bakalım. Merhaba. Öncelikle oyun çok güzel ama sorunları var. Bir, sürüş geliştirmesi daha fazla karakter olmalı. 2. Etrafta daha fazla araba olmalı. 4. Yeni haritalar gelmeli. Ülke, şehir. 5. Motor sesleri geliştirmeli. 6. Kamera açılar geliştirmeli. 7. Karakterle eldiven alabilmeli. 8. Polis algoritması değiştiğin daha iyi kovalasın. Suç yıldız gösterisi gelsin. GTA'daki gibi 9 ise etrafta insanlar olsun. 10 gece gündüz kar yağmur gelsin. Oynamanızı tavsiye ederim. Yani adam 5 yıldız vermiş. Bence de yani ben bu oyunu beğeniyorum. Yani ciddi ciddi çok güzel bir oyun. Valla bak. 20 milyon indirmesi var. PC 16 sınırında. Şöyle şiddet işte. Anladım. Baba 320 bin yorum var. 50 milyon indirmesi var. Vallahi iyi para. Buna ayrı para da kazanıyorlar bu adamlar, biliyorsunuz değil mi? Çok iyi para. Ayrıca çok iyi bir para oynuyor. Evet, lafı uzatmadan ikinci uygulamamıza, oyunumuza geçelim. Evet, bu da üçüncü oyunumuz ve son oyunumuz. Bu oyunu da ciddi ciddi tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Bunun bilgisayar sürümü var. Hani Microsoft'ta biliyor musunuz bilmiyorum ama güzel bir oyun bu da. Ben bu oyunu bilgisayardan da oynuyorum. Oynamaya hala devam ediyorum. Arada canım sıkıldığında 2-3 el atıyorum. Ciddi ciddi mobileli olduğu için çok güzel bir şey keyif sunuyor. Bence indirin yani 100 milyon indirmesi var. PC3 sınırında dijital işlemeyi yani 37 milyon çok küçük bir boyutta yani. Bence güzel yani. Ben beğeniyorum bu oyunu. Çünkü ben bu 3 oyunu da oynuyorum. Hani beğendiğim oyunu size, motor oyunlarını size söylüyorum. Kesinlikle. Evet, bu da küçük bir anda başlıyor. Yani bir Roger, Roger mı? Bir Roger, bir Bike Roger, motor yarışı güzel yani. Oğlum benim İngilizcem hiç yok ya. Ciddi ciddi hiç yok ya. 0 0 50 0 İngilizcenin altında çok. Ne yapacağım ben? 100 milyon indi mi? Baba burada da değil para. PC'de düşün. Orada da bir 50 milyon falan varsa 50 milyon yoktur ya. Bir 10 milyon falan varsa yüksek de olabilir, bilmiyorum. Tam ihtimali bilmiyorum ama 10 milyon, 110 milyon indi mi ya? 110 milyon baba. Deli para yani. Çok deli para. Oyun 5 yıldız bile vereyim ama turnuvalar girmiyor. İsmi yazıyorum sonra internetten sıkıntısı diyor bu diye bu bir düzeltin bence. 2006'dan beri oynuyorum. Baya güzel arka müzikte oyun mekanı 2D grafikte motosiklet falan efsane zaten baya ilgi çekici. Bir oyun yani, oynamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlarınız da oynayabiliyorsunuz. <laughs> Ama benim okumam kötü ya. Hayır, içten okumam iyi değil, dıştan okumam çok kötü. Şu bir benim hani bir videoda bahsettiğim dil.
Aynen bu sadece bir aferin. Dil sıkıntısı var ya, o dil sıkıntısı yani. O yüzden fazla şey yapamıyorum. Hani biliyorsunuz yapan kişilerin eline sağlık diyoruz. Ciddi ciddi bu neden ki oyun güzel benziyor fakat oyun çok zor. Hemen ölüyorsunuz. Ne freni yapıp yavaşlamak ya da durmak isteyen takla atıyor. Oğlum o kadar olacak yani. Hani adam şey freni kaçırmış. 2-3 şey diye unutmuş olabilir yani. Ama hatırlatmış da diyor, beni düzeltmiş dedim ya. Çünkü bir Top Five Games var ya, Top Five Games bu yorumlarda dikkat ediyor yani. Çünkü ben bir şey PC'de oynarken PlayStation'da dezinirken bu yorumlara denk geldim. Evet, bu oyunda dezinirken yorumlarda adam şöyle demişti, o şey, grafikler mi neydi ya, o siyah bir şey vardı o neydi lan o adam düzeltmişti, dikkatini çekmişti ya da düzeltmişti o şeyi ya. Neydi o baba, hatırlayamadım ya kaç ay ama düzeltmişti bu adam, hani dikkate alıyor biliyorum bunu. Belki bir çıkarıcı. Ciddi güzel bir oyun. Adamlar da çok güzel iş yapıyor. Evet, burada bugün şöyle birlikte 3 oyun önerdim. Traffic Riders, Extreme Motor Race. Oğlum işte baba ben İngiliz miyim? Bana neden bunu ayırıyorsun? İngilizcem zaten içmiş aram çok kötü. Sen neyin kafasındasın? Sonra B motosiklet, F motosiklet dedik ya. Türkçe kadar ya. Bike Rider motor yarışı çok, bu da güzel oyunu indireyim bence. Tavsiye ederim. Şu gördüğünüz Real Motor 2, Grafik Rider Motor BMX. Ben bunu hala oynamadım. 10 milyon indirmiş oynayayım ya. Baba bu trailer işte. Bu iyi benziyor. Ha, boş ver. İndirdiğim zaman şey yaparız. Evet buralar bugün bu kadar. Umarım sevmişsiniz. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olursunuz da like, abone olursunuz da bildirim açmayı sakın unutmayın. Haydi goodbye.